Aras, sizde durumlar nasıl? Konuştunuz mu Ali Yüzbaşı'yla? Ne dedi? Nasıl karşıladı?
Konuştuk komutanım. Konuştuk da net bir şey söylemedi. Bakalım dedi. Komutanım bir şey mi oldu?
Yok bir şey ya.
Komutanım Allah aşkına bir şey biliyorsanız bana söyleyin. Bak ben 2 aydır uyku uyuyamıyorum ya. Nefes alamıyorum artık.
Nefesinden feragat etmeyen gerçek aşkı bulamazmış Aras. Merak etme. Her şey olacağına varır.
Aras. Benimle gel.
Emredersiniz.
Otur Aras, otur.
Emredersiniz komutanım.
Neyi feda etmeye hazırsın?
Anlamadım komutanım.
Kardeşim için. Neyi feda etmeye hazırsın?
Her şey komutanım.
Seviyorsun yani onu.
Evet komutanım.
Peki onun mutluluğu için her şeyden vazgeçer misin?
Geçerim komutanım.
Öyleyse kendinden vazgeç.
Nasıl yani komutanım?
Nasılı falan yok. Bir ailede iki özel kuvvetçi olmaz. Ben bu yükü ailemin sırtına yükledim zaten. Sedef için daha fazlasını göze alamam. Yaşadıklarımızı görüyorsun Aras. Hayatımız pamuk ipliğine bağlı. Kelle koltukta yaşıyoruz. Biz buyuz. Kan, ter, gözyaşı, emek. Sen şimdi Sedef'i bu girdaba sokmak istiyorsun. Buna izin vermem. Bu yüzden cevabım hayır. İkinizin evliliğine rızam yok. Şimdi çıkabilirsin.
Bak ne diyor? <clears throat> Son operasyonda 1124 adet fişek. 8 tane el bombası. Ya arkadaşlar ben size bir şey soracağım. Allah aşkına biz savaşa girdik de benim mi haberim yok? Bu nedir ya?
Öf. Amma abarttın be Süleyman. Bir sus be kardeşim yeter ya. Dır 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 başımızın etini yedin.
Kardeşim ben zamanında şu gördüğünüz mermiyle iki teröristi aynı anda denk getirip çakmış adamım. Bir mermiyle ikisini almışım ya.
Yavaş gel kardeşim. Yavaş gel.
Hadi beyler hadi. Komutan geliyor, masaya geçiyoruz.
Emredersiniz komutanım.